Muğla'da bu yılın 9 aylık döneminde kültür balıkçılığı tesislerinde yetiştirilen 71.461 ton balık ihraç edilerek 472 milyon dolar gelir elde edildi. Türkiye'nin deniz kültür balıkçılığı üretiminin önemli bir kısmının gerçekleştirildiği Muğla'da her geçen yıl üretim miktarı ve ihracat hacmi artıyor. Kent merkezi ve ilçelerdeki tesislerde üretilen balıklar fileli kepçeler yardımıyla alınarak işlenmek üzere başka tesislere götürülüyor. Temizlenen balıklar fileto olarak veya dondurularak satışa hazır hale getiriliyor. Balık ürünleri iç pazarın yanı sıra Amerika, Rusya ve Japonya başta olmak üzere birçok ülkeye gönderiliyor. Muğla Tarım ve Orman İl Müdürü Barış Saylak, Muğla'nın Türkiye deniz kültür balıkçılığı üretiminin yaklaşık %65'ini, toplam ihracatının ise yaklaşık %50'sini gerçekleştirdiğini söyledi. Kentin su ürünleri üretiminde Türkiye'de ilk sırada yer aldığını belirten Saylak, çiftliklerimizde her türlü kontrolü yaparak yetiştirilen balıklar deniz suyundan arındırıldıktan sonra ihracat için paketlemeye geçiyor. Avrupa Birliği normlarına uygun çipura, levrek başta olmak üzere pek çok balık türünü yetiştirip dünyanın birçok ülkesine balık ihracatını yapıyoruz, dedi. Üretimin çoğunluğunu alabalık, levrek ve çipuranın oluşturduğunu vurgulayan Saylak, bunun yanı sıra minekop, sarıağız, midye ve diğer su ürünlerinin de üretildiğini dile getirdi. Saylak şöyle konuştu.
Hafta sonları ilimize, körfezlerimize, ülkenin dört bir yanından gelen olta turizmi için gelen habitatı da düşündüğümüzde çok önemli bir ekonomik girdi sağlıyor ilimize. Bize düşen görev de onlara sahip çıkmak, desteklemek, doğru yönlendirmek, doğru pazarlama yöntemleri bulmak. İlimiz genelinde 15 ile 20 bin arasında dönem dönem yoğunluğa göre vatandaşımıza istihdam sağlıyor bu sektör. Bunun lojistiğini, pek çok üretim interlantını düşündüğünüzde bu rakamın çok daha yükseklerde olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz.